Ha? Bana mı geliyor? Aha geliyor. Şöyle lan. Kardeş sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? İki kişi daha var. Onlar nerede dedim. O bana bomba çekmiş. Kardeş sen bana niye bomba çekiyorsun? Şuradan zıplayıp alabilirim. Tamam. Çok güzel. Son iki kişi uçalım arkaya doğru. Şu uçta duramadık. Bir şey olmaz. Şöyle. Arkadan sıkamazlar. Sen mi sıktın bana? Oo, bu gerçek. Al bakayım. Rüzgar Yonga. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Yeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle bir güzel bir inişimizi yapalım arkadaşlar. Ha, tamam, çok güzel indik. Şöyle hemen şuradan S on iki K'mızı aldık. Mutant biraz kötü oldu da yapacak bir şey yok. Oo, oraya birileri atladı. Şöyle çıkarlarsa vurabilir miyim dedim de. Bu ne? Seni alalım. Tamam. Bunu aldık arkadaşlar. Çok güzel. Hemen sizler aşağı kaydırıp like ve abone ol like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de zilleri, zili açarsanız çok sevinirim. Tümünü alıp vallahi bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Öyle bir dakika, bu adamı oyn- oynamayacağım, oynamayacağım. Hatta şu mutantımızı alıp bir şöyle sıkalım. Çünkü adam korksun bir, anladınız mı arkadaşlar? Aha, bana mı geliyor? Aha geliyor. Şöyle lan. Kardeş sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya vallahi? Bana bir anlatabilir misin ne yaptığını? Neyse. Akroban sende diyor. Bende değil kardeş, sendeymiş. Bir dakika. Biri geldi, biri geldi. S on iki K'yı dolduralım. Kim o? Arkadaşlar kapı çalmış. Ben hemen kapıyı açtım. Kimse yoktu. Tamam, şöyle aldım şunu. Şunları takalım. üç x'i falan. Mantıyı da aldım. Çok güzel. Şuradan hemen Bizonga alacağım arkadaşlar. S on iki K'nın yerine. Çünkü bazen S on iki K yerinde olmuyor yani şey olarak. İyi oynayamıyorum, vuramıyorum adamı. O yüzden Bizonga aldım. Mantımızı yiyelim. Bunda ne varmış? üç x falan filan. Hmm. M yedi yüz altmış iki Uzi varmış. Çok güzel. Şöyle holografimi alabilir miyim ya? Burada biri var mı? Burada kimse yok gibi. Oo kardeş seni gördüm.
Biraz kötü sıktım da kusura bakma. Kusura bakma yattım be. Şöyle göster. Göster bana bir. Oo kardeş ne yapıyorsun ya? Arkadaşımız intihar etti. <laughs> Kardeş sen nereye gidiyorsun ya öyle? Neyse biz şuraya bir gidelim olmazsa ortaya doğru biraz. Yakınlaşalım. Tamam geldik. Çok güzel. Oo biri geldi. Kim o? Kim o? Ses vermiyor. Oo öldürdüler. Öldürdüler o adamı. Kimse bot mu gerçek mi? Vallahi buraya arkadaşlar botlar da gelebiliyor. Öyle üç killeyiz. Şunu da alalım. Tamam dört. Lan dört olmadı. Alamadık biz onu. Biz onu alamadık. Ben de aldım zannettim var ya. <laughs> O nerede acaba? Hiç göstermez de. Oo biri geldi. Hocam söyleyin meselemizi. Aha. Kardeş yanlış sıktın söyleyeyim sana. Şöyle bir bakıyorum. Neredesin? Gözükmüyor eleman. O zaman bir tane bomba fake attım sana. Şuradan bir tane bombamı aldım. Atacağım zannetsin. Yeleğimizi de bulduk. Çok güzel oldu ayrıyetten. Oo bana molotof mu attın sen ya? Böyle al bakayım. Oo bomba. Bomba gelmiş olabilir. Şöyle bir kaçtım. Kardeş. Oha. Aa alttakini öldürdüler. İsmi çıktı adamın. Kardeş alttaki senin intikamını alacağım vallahi. Alabilirsek. Oha. Kardeş bu bot mu? Yok. Gerçekte arkadan da bir ses geliyor. Oğlum bu ne? Alacağım seni. Gel bakayım. Tamam. Çekelim. Çektik arkadaşlar. Bununla çok güzel oldu. Son iki kişi kaldı. Onlar da nerede? Pusmuyordur inşallah. Rica ediyorum pusmayın. Hadi bakayım bekleyeceğiz onları da. Nerede olduklarını da. üç oldu. Oha. Gel bakayım lan. Ha bu botmuş. Tamam şöyle. Çektim bunu da arkadaşlar. Çok güzel. Çektiğim bayağı iyi oldu. Böyle şuradan biraz geriye çıktım bakayım. Buradalar mı adamlar?
Bir dakika, gelen var. Oo, kim o? Allah bana kim olduğunu söyleyin. Galiba vuranlardan geldi çünkü alanın buradan geçmesi normal. Böyle bir bakıyorum da. Aha, ses geliyor. Böyle bir tane bomba sallayacağım. İnşallah tutar. Al bakayım kardeş sen. İnşallah tutar dedim mi? Tamam, olur. Şöyle bakıyorum, gördüm seni. Kardeş bak. İki kişi daha var. Onlar nerede dedim. O bana bomba çekmiş. Kardeş sen bana niye bomba çekiyorsun? Bomba nerede? Ha tamam, arkaya gitmiş. Hmm, göremiyorum ki adamı. İndim var ya. Aha. Lan. Şuradan zıplayıp alabilirim. Tamam. Çok güzel. Son iki kişi de bunlarmış. Bunları da çektik. Çok güzel oldu arkadaşlar. sekiz x. Yapma ya. Tamam. M dördümü çektim arkadaşlar. Şöyle şunları atalım. yedi altmış ikilere. Şöyle bakıyorum. altı x'i de attım. altı x'e gerek yok. üç x'i alacağım. Oo, burada. Sen ne yapıyorsun burada ya? Gel bakayım bir. Hatta şu bombayı alırsınız. Veya ne yapalım? Uçalım şuraya doğru. Şu uçta duramadık. Bir şey olmaz. Şöyle. Tamam, aldım seni de. Gidelim hemen seni de çekelim kardeş. Gel bakayım. Gel bakayım. Böyle. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Bunun da lootunu aldık. Direkt ortaya gideceğim. Ortaya açacağım. Oradan bana A V M'mi versin oyun. Sonra da buradan direkt gideriz. Olmazsa. Nerede bu? Alalım şu A V M'mizi. Şura açılsın bir A V M'mizi alalım. Sonra adamlara A V M'mizi verelim. Neyi verdin? Yapma ya. dört x çıktı. At at şunları. Şu holografiyi de böyle attım. Şunu da at. Ee, şunu da at. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Şu mantıdan bir tane alacağım da şu sekiz x'e atayım.
Tamam, çok güzel. Tamam, mantık oldu. Aa, hayır bu olmaz. At şunları. Tamam. Kaldırmamızı da aldık arkadaşlar. Biliyorsunuz kaldırma çok önemli. Şunu da at. Alamıyoruz. Tamam ya, gidelim artık. Şöyle. Sizler de hemen bir aşağıya kaydırıp like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de zilleri açarsanız çok sevinirim de. M yirmi dört çıktı. Var ya, tam gidiyordum, M yirmi dördü verdin ya oyun. Çok teşekkür ederim. Şöyle gideceğim hemen. Şöyle gidelim hemen ortamızdan. Şu sekiz x'imizi, sonra mantılarımızı alalım arkadaşlar. Bak bak. Kardeş sen indin de ben daha inemedim. Lan sıktı. Kardeş. Oo, sen o zımbırtıyı mı kullanıyorsun ya? Gel bakayım. Arkadaşlar kusura bakmayın da bir bıçak atacağım valla. Heh, tamam. Çok güzel. Kardeş kusura bakma valla. Normalde yapmam da böyle bir şeyler. Kusura bakma valla. Neyse yap yapayım dedim. Neyse. Gidelim arkadaşlar hemen buradan. Araba lazım bir tane bana. Arabamızı bulup direkt gideceğim buradan. Biri sıkıyor. Oha! Kim sıktı lan? Arkadan sıkamazlar. Sen mi sıktın bana? Aa, bu gerçek. Aa bakayım. Rüzgar Yonga. Kardeş sen bana nasıl sıktın ya öyle? Bir dakika. Baygın var. Baygın var. Alayım şöyle hemen şu baygını. Biliyorsunuz baygınlar çok önemli. Al bakayım. Ya hadi uğraştırma. Al bakayım. Tamam. Çok güzel. Şöyle öldürdüm bunları da. on üç kilimiz var arkadaşlar. Çok güzel. Hemen yukarı bakıyorum. Kimse gelmiyor. Hemen buradan direkt gideceğim arkadaşlar. Giderim bakayım. Araba bulacağım. Arkadaşlar burada bir tane market arabası var. Bunu al, alıp direkt gideceğim. Şöyle. Olmazsa bir tane de bakıyorum. Ne alabiliriz buradan? Şundan aldım. Arabayı aldım. Bir de beş elli altı alalım. Lan beş elli altı mı? yedi altmış iki. Neyse. Tamam gidelim arkadaşlar hemen buradan. Böyle bakıyorum kimse yok. Oha. Gel lan buraya. Alacağım. Biraz yedi, biraz yedi. Hemen şuraya gideceğim. Bir dakika. Senden kaçmıyorum kardeş bak. Ne sıkıyor ya?
Kardeş bak. Bekle. Sende de iyi bir şeyler olabilir valla. O ne? Arkasında uzun namlulu bir şey var. Göster kardeş. Aha. Uy. Kaldırması var. Koş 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 koş. Kaldırması var. Hemen almam lazım onu. İndim. M yirmi dört var galiba. Aa, P doksanı var. Oo, seni de alalım hemen. Böyle. Tamam, aldım bunu da arkadaşlar. Çekiyorum hemen. Tamam ya, onun kili gelir. Oy, of of, A V M var, full mermili. Of of. Arkadaşlar görüyorsunuz, bize o yukarıdan ortadan vermedi. Görüyorsunuz. Oyun direkt şakada elimize verdi ya. Şu sekiz x'i de alacağım hemen. Bir dakika. Tamam, sekiz x'i aldım. Şöyle şu P doksan mermilerinden de aldım. O geldi kilimiz. Çok güzel. Böyle hemen aldım. Çok güzel. Gidebiliriz ya. Gidelim hemen. Hatta şu adamın arabasını alalım. Bu araba daha iyi çünkü arkadaşlar. Tamam, gidelim. Daha hızlı çünkü. Hadi bakayım gidelim. Bir dakika, birileri sıkıyor. Kim sıkıyor? Bir dakika, o köprüdeler galiba. Aa, gördüm birini. Ha, tamam, çok güzel, direkt leşi geldi de. Arkadaşlar o bottu da. Bir dakika, orada bir, biri var sanki. Sanki orada biri var. Bir dakika bakacağım hemen. Böyle. Aa, aynen. Al bakayım. Melige. Neyse tamam. Çok güzel. Bunu da aldığımız iyi oldu arkadaşlar. Şöyle. Hemen buradan gideceğim. Hadi bakayım gidelim. Aha, benzin bitti arkadaşlar. Hemen şurada bir buggy var. Onu alacağım dedim mi? Orada biri var. O ne? Kafası hareket etti. Arkadaşlar bu A F K değil. A F K değil. Şöyle. Tamam. Şöyle hemen çekeceğim. Çok güzel. Tamam. Lan oğlum ölmüyor ya. Öldürdük onu da, çok güzel oldu. Şimdi buradan gidebiliriz. Böyle zıplaya hoplaya. Tamam. Gidelim bakayım artık.
Bir dakika, burada da biri var. Bu ne? Kardeş al bakayım. Tamam. Galiba bot bu da. Tamam, olur olur. Aldık bunu da. Lan ölmemiş. Al bakayım. Tamam. Sonunda öldürebildik var ya. Neyse. Gidelim şuradan hemen. Oo, orada da biri var. Şöyle kafanıza. Kafanıza gitmedi de kim? Al bakayım. Öleceksin inşallah. Ah, tamam. Sonunda öldürebildik onu da. Gidelim. Buradan hemen gidelim arkadaşlar. Tamam. Sizler de bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Valla sizlerin like ve abone olmanız benim için çok önemli arkadaşlar. Gidelim. Aha, ses geliyor. Bot mu bunlar? Bot olabilir arkadaşlar. Çünkü e, botça sıkıyorlar. Nasıl desem? Tık tık ediyorlar. Heh. Aynen botlar bunlar. Şöyle ezdim bunu da. Şunu da hemen aradan ezdik. Çok güzel. Çekelim şöyle de. Tamam, çok güzel. Hemen buradan gidelim arkadaşlar. Bunları da aldığımız iyi oldu valla. Gidelim bakayım. Bir dakika. Birileri gene sıkıyor. Yukarıda ismi çıktı arkadaşlar. Galiba birini baydı oradan. Aynen lan oğlum. Öldüremedik baygını. Tamam, şunu ezdim. Şöyle çekelim hemen. Tamam, gidelim hemen buradan. Hocam bu ne? Kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Hocam kolay gelsin dedik ya. Niye sıkıyorsunuz? Hocam bunlar anlamıyor ya bir şeyden. İlla ki savaşalım mı ya? Burada durmayalım. Adam da arkamızdan geliyor vallahi. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Buradaki çatıya çıkalım yukarıya. Kardeş önümde de biri var. Mecburen buraya çıktım arkadaşlar. Aha, zaten bu batmış da. Bu tarafta biri daha var dedim. Şunu al bakayım. Hmm, yedin. Şunu da al. Tamam. Çok güzel. Kaldırmam var. Seni bir hemen çektim. Çok güzel. Hemen buradan gideceğim arkadaşlar. Bir dakika. Hatta buradan gitmeyelim arkadaşlar. En iyisi. Biz buradan gitmeyelim. Burada bir duralım. Şu karşıda da biri vardı daha. Ne oldu ona? Arkadaşlar oyun çok şey oldu yani. Nasıl desem. Sinsileri kaldı. Buraya geçtim de. Görebilir miyim birilerini?
Oo. Aa bakayım, tamam. Annabella. Oğlum bu Annabella şey değil mi? Neydi? Bir tane e, korku karakteri gibi bir şey. Annabella. Filmi de var. O değil mi ya? Annabella'ydı is- ismi de. Botun ismi Annabella ya. <laughs> Son iki kişi kaldı. Onlar da tepede de şu önümde biri daha vardı. Ona ne oldu? Vallahi adam yok olmuş. Sorgulamıyorum. Bir şey demeyeceğim. Arkadaşlar bak tepede şu anlık biri yatıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum da. Adam tepede bir yer, orada bir yerde yatıyor. Şimdi adamlarda kar var. Onu biliyoruz. M yirmi dört de olabilir. A V M de olabilir onlarda. A M R de olabilir. Her tür keskin nişancı olabilir adamlarda. Hiç belli olmaz. Baksanıza. Şunu alacağım. Hmm, alamadık. Şöyle alalım o zaman. Bir dakika. Şöyle yakınlaştım bilgisayara. Orada bir yerde bakın. Help! Hocam ben bundan bahsediyordum işte ya. <laughs> Hemen basalım şunu. Basalım. Tamam. Şunu bir yiyelim hemen. Sana gününü göstereceğim kardeş. Sana gününü göstereceğim. Şöyle. Yok yok gerek yok sıkmaya. Çünkü arkadaşlar iki mermimiz var. Yok üç mermimiz var. Yanlış dedim. Biri birinin yerini biliyorum da diğerinin yerini bilmiyorum. Öyle bir sorunumuz daha var. Bunların ikisi arkadaştı. Ne oldu bunlara? Küsmüşler galiba, belli oldu. Tamam. Adam nerede ya? En son şu önlerde bir yerdeydi. Sağ tarafa doğru geçebilir oradan bana. Yani en fazla oradan alabilir beni. O yüzden bu tarafa doğru bakıyorum. Sağ tarafa. Sol tarafa da bakmam gerekiyor arada sırada. Çünkü adamın biri oradaydı sanki. Bir de arkadaşlar bak şu tarafta bir önde bir kaya var ya. Sol tarafında. İşte orada da oraya gelip adam bana bomba atabilir. Öyle bir sorunumuz daha var. Şu sağ tarafa bakacağım ama. Oradan geçerse direkt vuracağım. Alan gelmeye başladı. yirmi saniye sonra alanın tamamen küçülecek. <clears throat> Şimdi bu tarafta birileri var mı? Aha gördüm gördüm gördüm.
Şöyle. Lan mermi bitti. Hayır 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 hayır. Lan. Ne oldu? İkisi aynı anda mı öldü?
Victory belongs to us.
Hocam ne oldu ben anlamadım. Şimdi bak arkadaşlar şöyle bir şey vardı. İki kişiydiler bunlar galiba. Biri baygın mıydı? İkisi aynı anda mı öldü bilmiyorum. Neyse güzeldi. yirmi altı kilo otuz dokuz kişilik bir hasar ve ana silahımız bizon olmuş arkadaşlar. Vallahi ne ara yirmi altı kile geldiysek bilmiyorum da otuz dokuz kişilik hasar vallahi mükemmel arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlersen çok sevinirim. Bir like atıp abone olmayı unutma. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.